Tam şimdi çekiyorum.
Hacı Efendi, Hacı abimiz, kendinizi tanıtır mısınız?
Tanıtmak, sen kendin biliyorsun beni ama.
Yok, bir de sizden duymak istiyoruz.
Ya biz Köseli köyünden Mehmet Demir, Hacı Hamdi'nin, Hacı Ahmet'in oğlu.
Hacı Hamit Demir'in oğlusunuz. En büyük oğlusun. En çocukların da en büyüğü.
Evet. Evet.
Evet, çok güzel. Kaç senesinde dünyaya geldiniz?
1340'ta. Eski tarih üzeri.
Rumi tarih.
Rumi tarih.
Miladi ne yapıyor?
1600 1627.
1927.
1927, 1900.
1927 maşallah, çok güzel.
1900.
Tabii sizin hayatınız efsanelerle dolu.
Artık onları çoğu da unuttuk. <laughs>
Tabii ki aynı zamanda Mehmet abi bizim halamızın oğludur, akrabamızın da en büyükleri şu anda. Allah sağlıklı daha da çok ömür versin diyoruz.
Cemiye cümlemizi.
Allah çoluk çocuklarına bağışlasın. Abimiz bir efsane gerçekten. Tabii ki siz, biz tabii duyardık. Çok erken köyden ayrıldınız.
Çok erken.
Bunun nedenini bir anlatır mısın? Şöyle başınızdan geçenleri bir anlatır mısın?
Ya şimdi köyde oturuyoruz. Doğru dürüst yiyecek, içecek pek yoktu.
Fukaralık var.
Fukaralık vardı. Yaylacılık bile yaptım. Yaylacılık bile yaptım. Ondan sonra köye ineceğim. Dedim biraz çıkayım da bir şey kazanayım da bu memlekette bir, yani eve bir şey getireyim. Yani o niyetle çıktım. İndim Of'a. Of'ta da işte o akrabalarımızı buldum. Tamam dediler gel.
Bu akrabalarınızdan kast nedir? Kim bu akrabalar?
Ya şimdi isim hatırlayamıyorum.
Kastanoz'dan idiler.
Kastanos'tan ha.
Az önce bahsettiniz.
Kastanos'tandırlar. O teyzemin şeylerinden oluyor.
Yani Mustafa Zeynep'in yani halanızın
İşte onların devamı bir de daha, daha başka eskileri de vardır.
başka eskileri de vardı.
De vardır ama bizimki biliyor onları, ben unuttum onları.
Unuttum.
Yaşlılıkta şimdi benim unutkanlığım çok.
Maşallah abim, yani neredeyse dalya diyeceksin Allah'ın izniyle.
Evet. Bu sefer orada işte onlarla çalıştık. Birkaç kuruş yaptım.
Ofta.
Ofta döndük bir arkadaşla beraber köye gidiyoruz.
İşte eve gidiyorum. O arada arkadaş Of'un ona az yukarısında bir yerde tut ağacı varmış, bir olduk. Gel dedi buradan biraz tut yiyelim. İyi gidelim.
Bir şey yapayım.
Tut yemeğe yiyelim dedi. Çıktık o tutun ağacına, başladık yemeğe ufak ufak yiyoruz. O arada dal kırılmış.
Tutun dalı kırılmış.
Tutun dalı kırılmış, yere düştüm ben.
Düştün yere.
Yere düştüm, buram kırıldı. Bu yanağım.
Ha, yanağın kırılmış.
Ya, yanağım yarılmış hemen.
Nereden anladın kırıldığını?
Ama kan akmaya başladı.
Kan akmaya başladı.
Tabii yer yırtılmış.
Ha, yırtılmış.
Gitti hemen oranın sıhhiyesine getirdi beni o çocuk.
Çaykara'ya.
Çaykırı'ya. Dedi ki biz bunu dikemeyiz. Bak. Doğru biz Trabzon.
Trabzon'a gittiniz.
Trabzon'a
Vasıta var mıydı, araba falan var mıydı Çaykara'dan?
işte o orada vardı demek ki gittik.
Çaykara'dan Trabzon'a vasıta var idi.
Yahut yayan gittik belki ofa kadar.
Abi bu sizin bahsettiğiniz hangi yıllara tekabül ediyor? Yani bu işte Of'ta gurbetlik yaptınız, işte Paçan'da tut ağacından düştün.
İşte çıktığımız tarihten itibaren
Yani kaç yaşlarındaydınız aşağı yukarı?
işte 17 yaşlarında.
Yani 27, 37, 40, yani 1942, 43.
İşte 42 ha işte öyle.
Ha, o tarafta, evet.
Öyleydi. 42-43 tarihler. Bizi Göztepe Hastanesi'ne gönderdiler. Yani sağlık teşkilatı gönderdi beni oraya. Orada yattım mı? Bunu diktiler mi? Bitti bu. Ondan sonra indik. Çıktık hastaneden. Bir hafta kadar bir şaka yattım orada. Göztepe'de. Ondan sonra indik çıktık. Bir arkadaşla rast geldik. Gene ofta çalıştığımız arkadaş. Ya dedi Samsun'a gidiyorum dedi. İyi ya ne yapacaksın Samsun? Enhisar'da dedi çok iyi adamım var dedi. Biraz çalışacağım orada dedi. Gel beraber gidelim. Ya yok eve gidiyordum. Ya eve gitmeyse bak ne hale geldin şimdi. Paran da kalmadı şimdi. Doğru dürüst. Ya iyi ya gidelim ya. Biraz oralarda dolaşalım. Gittik mi? Ve girdik mi işe? Hemen. Hakikaten tanıdığı vardı. Girdik işe başladık çalışmaya.
Evet.
Buna biraz çalıştım. Ulan burada bir sanat yok, bir şey yok. Ben ne de devamlı böyle çalışacağım ben kafama koydum, şey ettim. Bir de bir kanun vardı o zaman. Demir yolunda çalışan orada askerliğini yapacak.
Allah Allah.
Ha öyleydi.
Gittim. Orada devlet demiryollarına müracaat ettim. Tamam dedi, kabul ediyoruz.
Nerede bu?
Samsun'da.
Samsun'da.
Hemen oradan ayrıldım, gittim oraya. Gittim oraya. Başladık çalışmaya. Öyle zaman oldu ki artık askerliğimiz de yaklaştı. Muayenemiz oldu, her şey oldu. Asker olacağız. Bu sefer adam askerliğimizin tam sevgi zamanında şey kalktı. Demiryolu askeri kalktı. Niçin? Alman harbi geldi, dayandı mı bizim hudude?
Demek ki abi Alman Harbi 1945 değil mi?
45 tabii.
Ya.
Dayandı mı oraya? 45-46 işte o sıralarda.
Ama biz Almanlarla harp mı ettik?
Bak şimdi ama hududumuza kadar 5 tane 4 tane devlet yıktı geldi. Geldi hududumuza. Şimdi bize gelecek.
Hüdüt hangi taraftan?
Edirne'de.
Edirne'ye, Edirne.
Edirne'ye. Edirne'den boydan boya aşağı yukarı kapladı. Böyle geldi oraya kadar. Bu sefer biz kendi elimizle nehirin, Edirne'nin tarafında bir nehir vardır. O nehirin üzerindeki köprüleri iki tanesini yıktık. Niçin?
Düşman karşıya geçmesin.
Düşman kolay geçmesin. Karşılayalım.
Siz de orada bir fiil askersiniz ya.
Biz askeriz. Hem çavuşuz.
Ha, orada hem de aynı zamanda çavuşsunuz.
Tabii. Orada çavuşum, hem çavuşum. Bazen bir takımı veriyorlar bana. Yok mu? Kumandan da bazen yok. Efendim, o zaman 12 yıktık. Alman bunu duymuş. Dedi ki ben size geçmeyeceğim dedi. Ufacık bir anlaşma vardı artık nedir anlamam ben onu. Bu sefer İnönü oraya gitti. Yine gitti oraya, onu anlaştı ve ya, ondan sonra bize geçmedi yani orada kaldı.
İsmet İnönü başbakan mıydı? Hı.
Ondan sonra geri geri gitti.
Hayır ama Alman'ın yani Türkiye'de maksadı neydi, gayesi neydi?
Ya Türkset'in maksadı hiçbir şeysi yoktu. Oraya kadar orada içindeki bütün devletleri aldı geldi oraya kadar.
Oraya kadar dayandı.
Tabii. Ya şimdi biz de korktuk.
Yani gözü tabii tedbir alacağız.
Tedbir alacağız. Birinci ordu, ikinci ordu biz manavra yaptık. Trakya'da. Neler yaptık? Ondan sonra neyse bundan emniyetli şey ettik. Bu sefer bir müddet sonra beni de şeye gönderdi. Potima köyünde Karaca nahiyesinin Potima köyü vardır. Karadeniz'e bağlıdır.
Hmm.
Oraya gönderdi. 5 tane posta verdiler bana. 5 şey aşağı yukarı 30-35 kişi. Böyle görüş mesafesinde şey konuldu. Denizi kolluyoruz şimdi. Devreye gidip geliyor. Bütün devriyelerin şeyi bana geliyor. Raporları, her günün raporu geliyor. Denizde ne çıktı, ne girdi, ne oldu?